Başhekim Doçent Doktor Asena müjdeyi verdi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Muhammet Asena, kemik iliği nakillerinin Diyarbakır'da yapılacağı müjdesini verdi. Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi, beşinci bölgede bulunmasıyla Siirt, Batman, Şırnak gibi illere hizmet vererek adeta sağlık üssü görevi konumunda. Daha önce kemik iliği nakilleri yapılan hastalar, başka illere sevk ediliyordu. Hastane yönetimi başlattığı çalışmayla, bir tanesi izolasyon olmak üzere sekiz adet tek kişilik yatak kapasiteli oda, on altı adet hematoloji hastasına hizmet verecek merkezin çalışmalarını başlattı. Başhekimi Doçent Doktor Asena, yaklaşık üç ay sonra kemik iliği nakli olacak hastalarının işlemlerini kendi hastanelerinde yapacaklarının müjdesini verdi. Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Diyarbakır beşinci bölgede bulunan Siirt, Cizre, Batman ve Şırnak'ı içeren bir bölgeye hizmet veren il konumunda olduğunu ifade eden Başhekim Asena, bununla beraber diğer bölgelere de on altı ile hizmet veren devasa bir sağlık kompleksi halinde olduklarını kaydetti. Başhekim Asena, özellikle hizmetlerimizi her geçen gün geliştirerek devam etmek istiyoruz. Yakın zamanda planlamasını yaptığımız kemik iliği nakil merkezimiz, bölgemiz için olmazsa olmaz konulardan bir konuydu. Biz hazırlığımızı yaptık. Şu an tadilatına başladık, yapım aşamasında. Kısmet olursa hedefimiz doksan gün içinde kemik iliği nakil merkezimizi hayata geçirmek. Kemik iliği nakil merkezimizde bir tanesi izolasyon olmak üzere sekiz tane tek kişilik yatak kapasiteli odalarımız olacak. Ve bununla beraber on altı tane hematoloji hastalarımıza hizmet verecek yatağımız olacak. Burası bölgeye hizmet veren devasa bir sağlık merkezi haline gelecek, dedi. Bölgemiz için eksiklikti, şimdiden hayırlı olsun. Burada hastanın kendisinden, yine anojenik gibi türleri olan donörlerden aldıkları, anneden, babadan, kardeşten uygun donörden bir çalışma yaptıklarını belirten Başhekim Asena, bazen de kendi hücrelerini çoğaltarak kemik iliği nakli yaptıklarını söyledi. Başhekim Doçent Doktor Asena, bu lösemi gibi, kan kanseri, lenfoma gibi hastalarda çok önemli bir tedavi aşaması. Burada bir on günlük süre içinde hasta önce bir hazırlanıyor kemik iliği nakline. Kabinde nakil gerçekleştiriliyor. Bir aylık süre zarfı içinde de hedeflediğimiz nihai sonuca ulaşıyoruz. Bölgemiz için eksiklikti. Şimdiden hayırlı olsun. İnşallah bir an önce yapımını tamamlayıp hizmete başlarız.
Bununla beraber diğer özellikli hizmetler içinde ciddi bir gayret içindeyiz. Hastanemizde hematoloji polikliniklerimizde tanı konan kan kanseri hastalarımız veya lenf sistemini ilgilendiren hastalıklarda burada teşhis konurdu. Belli bir süre tedavileri yapılır, nakil esnasına geldiğimizde sevkleri planlanırdı. Elimizden geldikçe hasta sevkini önlemek istiyoruz. Buranın referans merkezi olması noktasında gayretlerimiz mevcut. Hastalarımız herhangi bir ile nakil edildiği zaman hem konaklanma, hem psikolojik olarak baya bir mental yorgunluk yaşıyorlardı. Ön tedaviden sonra kemik iliği nakli ihtiyacı olduğu anda artık Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi kısa süre içinde bir referans bir merkez olacaktır, şeklinde konuştu.